Günaydın. Aklınızda hangi cümleyle uyandınız bu sabah? Ben gece gece uyandım ve aklımda bir cümle vardı. Cümlenin tam metnini düşünüyordum. Düşündüklerim çok içime sinmedi. Dedim ki ben en iyisi kitabı bulayım. Cümleyi net bir şekilde kendime söyleyeyim dedim. Kendime söylemekle kalmayayım, hatta paylaşayım istedim. Sabahleyin sabah sabah ofise geldim. Şu anda her taraf karanlık, ofisteyim. Ve kitabı buldum. Goethe der ki İş Bankası yayınlarından süper bir kitap, öneririm. Cümle de şu efendim. Yolculuğu sen yaparsın, nereye olduğunu kader belirler. Kader bize bazı yollar çiziyor, çok doğru. Fakat yolculuğu yapan biziz. Hangi yol çıkarsa çıksın karşımıza, o yolculuğu keyifli kılmak aslında bizim ellerimizde. Hepimiz için iki bin yirmi iki güzel yollar getirsin, yolculuklarımız keyifli olsun.